Evet, belki de uzun zamandır tartışılıyor ama halkımızın bildiği Mehmet Şimşek programı var. Ben daha spesifik bir konuyu ele almak istiyorum bu programda ve bu bütçeyi aslında çok iyi anlatan, özetleyen, belki de fragman diye sunsanız en iyi fragmanı verecek bir konuyu ele almak istiyorum. Şimdi okullar tatilde ama tatile giremeyen bir öğrenci kesimi var. O da sizin döneminizde özellikle oluşturulan MESEM'ler. Şu anda çalışıyorlar ve 6 gündür aslında sermaye sınıfının daha fazla kar elde etmesi için sabah 6.30'da yola çıkıyorlar. Saati belli olmayan ama saat 22'de mesaileri biten gencecik öğrenciler. Aslında öğrenci değiller. Sermaye sınıfının çocuk olarak işçileştirdikleri kesim bunlar. Bunlar 463 bine yakın gencecik insanlar. Ve özellikle de baktığımda bir tane örneği vermek istiyorum. Çorum'da Ahlatçı Holding, özellikle AKP iktidarına yakın ve Erdoğan'la birlikte yurt dışı gezilerine giden, Türkiye'de kuyumculuk deyince, maden deyince, altın deyince 4. sırada olan bu holding, Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte 2 Kasım'da bağlı olan Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü ile 6 yıllık bir işbirliği yapmış. 100 erkek, 50 kadın öğrenciye, 50 genç kızı buraya başvurmasını istemiş. Instagram'ına baktım. Instagram'da şöyle bir başvuruda diyor. Takı ve mücevherat sektöründeki kariyer yapmayı hedefleyen gençler, sizi hayalinizi gerçekleştireceğiniz için Ahlatçı Kuyumculuk MESEM'e davet ediyoruz. Bu eşsiz fırsatı kaçırmayın diyor. Eşsiz fırsat olarak sunduğu şeye baktım, davetine baktım. Diyor ki 9 ve 10, 11. sınıftaysanız size asgari ücretin 3'te 1'ini vereceğim. 12. sınıfa geçince de size asgari ücretin yarısını vereceğim. Ve diyor ki eğer bu okulu bitirirseniz ve başarılı olursanız ve benim Ahlatçı Holding'imin birinde çalışırsanız diyor, ey erkek öğrenciler size de bedelli askerlik ücretinizi ödeyeceğim. Ey kız öğrenci çocukları da işçileştirdiği bu öğrenci kız çocuklarına da diyor ki size asgari ücretin 11 katı çeyiz masrafınızı ödeyeceğim diyor. Ahlatçı kuyumcunun eşsiz fırsat diye sunduğu, hayalinizi gerçekleştirin dediği şey aslında beni zengin edin. Yani 150 öğrenci 6 yılda aslında 900 öğrenci eder. Bu 900 öğrenciye baktığımızda zaten vereceği şeyi kat ve kat kazanmaktadır. Sabah 6.30'da gidiyorlar ve akşam 10'a kadar çalışma saati 12 ile 16 saat arasındadır. Ve Ahlatçı Kuyumculuk diyor ki Bana çalışın, benim karımı arttırın. Benim Endonezya'da başlamak üzere bütün dünya sıralamasında 454. olduğum en zengin insan sıralamasında beni Elon Musk gibi birinci sıralara getirin diyor. İş sağlığı ve iş güvenliğinin hiçbir önemi yok. Çünkü buradaki işçileştirilen çocuklara baktığımızda hiçbir muayene yapılmıyor ve bunların hepsi de bu yıl bakımından 10 genç öğrenci, işçileştirilmiş çocuk iş cinayetinde katledildi. Kız öğrencileri ise cinsel şiddete ve tacize maruz kalıyorlar. O nedenle de bizim çocukken hayal ettiğimiz, eşsiz bir yaşam dediğimiz, çocuklara dayalı bütçenin olması gerektiğini savunduğumuz bu yaşamı Ahlatçı Holding savunmuyor ve aslında AKP iktidarının bu dönemki bütçesini en iyi anlatan projedir. O yüzden bu MESEM projelerine hayır diyoruz. Çocuk işçiliği yasaklansın diyoruz. Bu bütçeyi de kabul etmiyoruz.